Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zamandır video çekmiyorum. Neden? Çünkü nedenini ben de bilmiyorum. Brawl Pass'ı bitirmiştim. En son videomda galiba Brawl Pass'ı şey yapmıştım. on bir tane büyük kutu kastım arkadaşlar. Ve şey, Paris'te şey geldi. E, P S G Cup iki bin yirmi bir yukarıda yazıyor. E, şey dokuz tane maç yapıyorsunuz. Yukarıda da yenilgiler var. dört tane yenilgi yaparsanız, yenilirseniz hiç bir daha şey yapamıyorsunuz. dokuzunu da doğru yaparsanız bu karakteri alıyorsunuz. Ben de bugün onu şey yapacağım. Öyle şimdiden başlayalım. Ben biraz fazla, ben e, dokuzda beşini yaptım. Bu sefer gene yapabilirim belki. Kaç tur, ne kadar sürer? iki buçuk dakika bir tur. Düşünsek. Nereden bileyim? Selamun aleyküm bebe. Bak sen kaşındın. Ultim var. İnşallah videoda gıcırdama olmaz. Allah yukarı. Olmadı. Ha. Niye öyle dediğimi bilmiyorum ama olsun. Neyse gol attık. Gelene yapacağım şimdi. Adam olun kardeş. <laughs> Tamam, çok kolay bitti bu. <laughs> Bu çok kolay bitti ama. Neyse. Aha bin tane daha aldım. Güzel. Arkadaşlar bugün şu nerede, şurada teklife bakıyorum. Aha bak üç bine iki tane mega kutu açmayı düşünüyorum. Aha finallere geldim. Dın dın. Ha, bak ikisini de kaybediyormuşum. Kaldı. Düşünmek istemiyorum. Başlıyoruz. Bu karakteri çok istiyorum ben. Hmm. Dynamike. Dinamarca. Dinamarca like kaçı. Allah rahmet eylesin. Baba baba. Kardeş al at. <laughs> Adam direkt önüme geçiyor, ben atacağım. <laughs> Bu da kolay geçsin lütfen. Bıta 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 lütfen. Ee, ben gördüm. Allah kaçı. Öldüm. Dynamike bayağı işe yarıyor bu, burada. Finallerde kaybetmeyeceğim. Lan abi onu mu öldüremedin? Çok iyi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kardeş, birisi seni mi sinirlendirdi? Hemencik bana söyleyin. Psych. Psych. Hadi işte bu. Oh, çok heyecanlıyım. İnşallah gıcırdama olmaz. <laughs> Finallerdeyim bir de. Etkinliği ne yeni etkinlik bana on iki dakika mı? İki karakteri seçeyim. Dynamike olmaz. Ee, bir, bir alayım hadi. Bir çok sevmediğime rağmen. Bu ne? Hayır şarj. Lütfen. Bir saniye gençler, ben bir telefonu şarja takıp geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerde devam ediyoruz da maalesef kaybettik bu turu. Şimdi hehe aferin seçeyim. Su. Bakalım. <laughs> Byron, aha Spike. Spike diblerine giderse böyle hepsini. Kaç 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 kaç. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeş. Beni tanımamışsın da. Ne biçim sesti bu? Ha, çok heyecanlı. İnsan çok heyecanlı. Psych. Neyse gol gol. Gol dedim lan ben sana. O Spike. Sen ciddi olamazsın Spike ama var ya sen yakın oyuncusun. Ay benim ultim yokmuş be. Ultim olsaydım ölürdü. Minnacık kıdım. Bebek kıdımı. Adama üflesem bile dolar ultim. Dolar. Dolur. Öl. <laughs> dört yüz yirmi vurdum. Kardeş. Selamun aleyküm diyecektim sana ya. Of selamun aleyküm dememe bile izin. Ya bana niye veriyorsunuz topu, ben top sevmem. Sonra niye futbola gidiyorum? Mantıksız. <laughs> Salak. Ultine gitti. <laughs> Kardeş. Ne? Amber ver. He, ben sana Amber veririm. Verdim. Bakın kardeşler, ultim var ve bir kodumlu ölüyorsunuz. Spike da öyle. Allah ki kaççı. Ya. Bunu da kaybettik. Rick Bank evi gol attı, maç bitti. Kaç yenilgim var? üç.
Arkadaşlar lütfen bunu yapayım ya. Lütfen. Hmm. I'm not sorry. Biraz sinirim bozuldu ama. Ben kalede duracağım. Uf, yok, bunu da kaybettik. Ay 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 ay. Çok belli kaybettiğimiz. Hı. İşte. Abi alt tarafı öldüreceğim. Selamun aleyküm. Nereye gidiyorsun? Tüm tadım gitti. Hakikaten ama şey yapmak istiyorum ama ben yeter ama artık. Adamı üflesem bile ölür. <laughs> Öldü. I am coming not please. Ne alaka kardeş? Allah ki kaççı kaççı. Ulti down. <laughs> Siz kaşındınız ulan. Ben kaşınmamışım ondan. Sana ölüm. Abi. Ağlayacağım birazdan yemin ediyorum. Bu ne? Abi ağlayacağım birazdan. Son kaybetmem. Gidin. Sevmiyorum hiçbirinizi. Sen de. Eğer oradaysan. Boşunu biliyordum. Neyse kaybettik. Ay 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 ay. Ay. Evet arkadaşlar açıyorum bunları. Ben de elmas istiyorum da vermeyecek ki. Bana ne, o kadar biriktirdiklerimi açacağım ben. Ne yapayım onu ben? Ben hepsini açacağım. Karakter çıktı zannettim yandı ya. altmış iki vermeyecek. kırkın altında vermesi gerekiyor. Hmm.
Lütfen elmas almayalım lütfen. Canım sıkıldı diye açtım hepsini. Arkadaşlar. Tamam, güzelmiş. Tam bin tane var lan. Ben bunu istiyorum. Neyse, onu da alamayacağım için. Bir tane de mega kutu. <gasps> Altı yazdı. Yok, Daryl'ın şeyi gelecek. Dedim. Dedim ya. Üf. Neyse. Bakayım. İkinci. Ne güzelmiş. Evet. Sinirim çok bozuldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay. Canım çok sıkıldı var ya.